Ay sizi görmedim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi başlıyoruz. Burada su silahım var. Böyle. Sonra böyle dur şu top çek. Bak böyle dolduruyorsunuz. Sonra sıkıyorsunuz yiyorsunuz. Burada da araba var, hep batıyor. Bazen bak burada bak duruyor böyle batıyor. Bak böyle böyle batıyor. Top var. Bakın çok çok güzel bir şey yapacağım. Görüyor musun bak? İçine sokuyorum. Ay yüzüme kaçtı. Şimdi bunu denizin içinde bak. Allah.